Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün at kursuna geldik ve şimdi size at, kurs, at kursundaki atları tanıtacağım. Sonra ben bineceğim. Koşan kardeşim biniyor. Bak, şu koşan adı Nazar. Bu koşanın adı Nazar. Bu, bunun da adı yok. Yazmamışlar. Bak şunun da yazmamışlar ama bunun adı Kara Kız. Bunun adı Kara Kız. Tamam mı? Bunun adı ne? Arya. Bunun adı Karya. Bakın Karya.
Merhaba.
Merhaba. Bunun adı da Nazar mı? Bunun adı Nazar değil mi? Bunun adı Nazar.
Nazar.
Hadi üçünün de adı Nazar mı?
A D.
Şu da küçük arkadaşlar ama adı Elizabeth. Elizabeth adı. Ve bir sürü sinek var. Arkadaşlar şimdi kardeşimi diyeceksiniz hop.